Like.
Oha ya. Benim bildiğim harf sayısı bu kadar değil zaten. Lan bu ne? Bir şeyin logosu bu galiba. Bruh.
Yapayım.
Yahoo Answers.
Tövbe.
Oha, o ne lan?
Ya çok kötü yaptım bunu.
Kanka onu sil, bir ince kalemle yap bence.
Dur. Yok.
Geri alsaydın keşke. Ne? Allah sesini ne çiziyor bu adam ya.
<chuckles>
Durun beyler.
<laughs>
<laughs> Şu tamamlayayım geri.
Tamam, bence zaman kaybediyorsun, hadi. Ortayı çiz de anlayalım.
Ne oldu?
Oo.
<laughs>
Oğlum bu ne? <laughs> Evet ya. <laughs> Olabilir.
Abi bu
Harry Potter'da vardı bu, ne o?
ben doğru mu çizdim?
Kanka
<laughs>
Oğlum yıldız çizeceksin, yıldız.
ortası niye siyah?
Berkan 2. <laughs>
Bro.
Ha, yıldız da o işte.
Adam ne çizdi?
Nasıl zorlaştırabilir mi ki bunu?
Karı çıkmıştı bir kere orada.
Ya. Göt yanağı falan da çıkmıştı ya. Dur bunu nasıl çizebilirim?
Olur. Aa, kas adam. Neydi o Adventure Time'daki? Ya! Az kalsın gidiyorduk. <chuckles>
Ne? Aa benim ne alaka lan?
Franklin birinci! Franklin!
<laughs> Ulan tek bir şeyi bilemedim diye üçüncülüğe düştük birincilikten ya.
<chuckles> Franklin baby.
O da o da
Evet, o da sendeydi. Bu ne?
Hayır. Ne bu? Ne?
Kanka,
Calculator.
bence de o ama olmaz ki.
XXO. Ne bu? Takvim. Hala birinci Franklin!
Sonra ben... Nasıl geçti ya? Nasıl ya?
Franklin! Franklin!
Beyler ben niye küçüğüm?
85.
Geliyorum beyler bekle.
Tamam.
Durdurabilir miyiz?
O nasıl oluyor?
Ya, bilmemeniz lazım. Çizdiğim şey.
Vote kick Atakan.
<laughs> Most Wanted.
Engelli.
İsim bu arada. Özel isim.
One way down a wrong way street.
Keanu Reeves.
Trafik balığı. Trafo.
Özel isim.
Aa,
Lan.
Ahmet. Sonic kültürün hiç yok bebeğim.
Lan. <chuckles>
Sonic falan değil.
Aa.
<laughs>
Tilki. Bilmiyorum.
Sonic bilgin hiç yok bebeğim.
Tilki.
<laughs> Kanka yok, tikli oluyor, tikli. Tails. Franklin birinci.
Kuyruk lan. <chuckles> Ya kedi basma çizim tabletine ya.
Jarvik. Son kilim olacaksın. İşte bu. Bak show replay var aşağıda.
Hmm.
Stand show, hold flag, yarış, bombayı at, bomba koş. Peki bir şey deneyeceğim.
Abi görüntün gitti abi.
Abi bekle geliyor.
<chuckles>
Ve dur be kardeşim ya.
Ya bu tavuğu her zaman her zaman çok iyi yapıyorlar ya. Hmm,
Yediğine emin misin?
Tuna Tavus.
hmm, hmm, hmm.
Ay Allah'ım.
Gym'de Fart Compilation dinleyen biz değildik. Mert de hatırlayın.
<laughs>
Ay Allah'ım ya.
Bir de
<laughs>
Aha,
<laughs> o bu iyiymiş diyor ya bir de.
amma zor da.
<chuckles>
Kendini öyle motive ediyordu adam. Hatırlayın.
Of.
Remember.
Al,
Atakan şey.
Farkındayım bir dakika.
Mert. Bu arada bir tane hareket yaptık.
<chuckles>
Kasığım öyle bir açıldı ki. Yemin ederim.
Ya ölüm.
o ne demek lan?
Beyaz ışık.